Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle otobüs simülatörde yine araç alıyoruz. Bu sefer Mercedes <clears throat> Benz Travego alacağız. En boş paketi. Şöyle reklam çıktı. Galeri sıfır alacağım arkadaşlar. Ben de önceden şu vardı arkadaşlar, bilirsiniz. Nerede? Bu vardı arkadaşlar. İkinci ele almıştım. Pardon, bu değildi, buydu. Aynen buydu. Bu vardı arkadaşlar bende önceden. Gördüğünüz üzere böyle. Bunu da alabilirdim. Ama almadım. Bunu alacağız arkadaşlar. Bunu alacağız arkadaşlar. Paramı çok zamanla biriktirdim. Şöyle bunun ikinci eline de bakalım. Diyeceğim de olmadı. İkinci el almayacağım. İkinci el almam hatta. Çok daha güzelleri var. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bunu alıyorum arkadaşlar şimdi. Aldım. Evet, bu aracı aldım ben şu an. Galerimde hoppa geldi. Çok güzel bir araç arkadaşlar. Şimdi özelleştireceğim. Bunu yapamıyoruz. Özelleştirmeler, diğerleri. Şunu ekle araca. İleriki zamanlarda daha güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bir de oyuna girelim online'da. Bakalım online'da neler var. <clears throat> Evet. Aracımızı seçmedik galiba. Evet, seçmemişiz. Seç. Çık bakayım. 11'e giriyorum.
Bir arttır. Hop hop. Tamam, girdik arkadaşlar. Şu an online'dayız. İstemiyorum. Bakın arkadaşlar, burada daha güzel araçlar da var. Ben bunun en dolu paketine kadar alacağım arkadaşlar. Veya da iki katlı otobüs alabilirim. Bilmiyorum. <clears throat> Öyle dedik. Cidden oyun bayağı güzel yani.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bir tane ikram verdik arkadaşlar şu an.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, yeni otobüsümüz böyle. <clears throat> O araba çok güzel arkadaşlar. Tabi bunun en dolu paketinde her şey geliyor arkadaşlar. Şu boş olan yere de bak. Parmağımla yaptığım yere de bir tane de klima ayar yeri geliyor. Klima ayar yeri değişiyor. Çok güzel arkadaşlar şu an. Bu oyun mükemmel. Benim tasarım amacımdan çok güzel. Evet, sözü size bırakıyorum. Yorumlara like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Daha çok otobüs simülatör videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Eğer like, abone atarsanız Yavuz Selim'le oynayacağız arkadaşlar. İki kişi. Oyun çok kasıyor şu an. Nedenini bilmiyorum. Ama ayarlarım. Hiç sıkıntı değil.
Biraz da dıştan sürelim. Polis kızdı. Biz de çarpıyorduk az kalsın. Benzinlikte iki kişi var. Muavin Osman burada. Şu koltuk biraz daha geriye mi çeksem? Böyleydim arkadaşlar. Ben böyle şey yaptım. Birazcık ileri al. Bak ya abi. Şöyle oyuncular var ya. İnsanı deliriyorlar ya. Deli ediyorlar baksana. Nasıl giriyor? Sinir ediyorlar insanı ya. Öyle bir şey yok. Bak ya, oradan girdi şimdi buradan çıkıyor. Gel. Gel, yetişebiliyor musun? Gel. Kökledim gazı. Eski aracım 127 ile gidiyordu en fazla. Bu herhalde motorunu fazla şey yapmadık diye gitmiyor. 126'da kaldı bu. Evet, 126'da yok, 127. Adamdan yol istedim, verdi. Şöyle. Sağ değil de sol şerit güzel. Güzel oyun. Ben tavsiye ediyorum herkese, gelsinler, beraber de oynarız.
127. Büyük araç yerine geçelim. BMW ne yaptın ya? <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar, çok agresif ve çok hızlı sürüyorlar. Öyle sürdükleri için de çok kaza meydana geliyor. Başkaları yapıyor bunu bile bile. Biz de kaza yapıyoruz onları şey yaparak. <clears throat> Evet bakın bir tanesi de burada. Tuvaletini yapıyor. Burada altına vuracak o %100 de. Vurmaz mı? Vurur. Dedim ben vurur diye. Yavaş geleceğiz bundan sonra. Araç daha sıfır, hiç zorlamaya gerek yok. Bunun en dolu paketini almayı planlıyorum. Orta segmentin bir üstü makyajlı kasasını almayı düşünüyorum bunun. En dolu demeyeyim de en dolusu bayağı pahalı, 300 bin lira falan. Rahat yani 300 bin lira var. Bak vuracağız mı? Vurmadık. Hayret. İlk defa. Bakın bir kişi arkamızdan geliyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Çok agresif geliyor. Agresif geldiği için de çok kaza meydana geliyor. Nerede o? Kaza yaptı herhalde, bilmiyoruz. Ben birazcık agresif kullanacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, şimdi uçacağız buradan. Yok buradan değil. Evet kastı. Ama oyun güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Şu yolcuları da bırakalım. Her zamanki yaptığım gibi buna da yapacağım. Buradan giriyoruz. Hop. Buradan çıkacağız şimdi. Sinyalimizi verelim.
Birisi benzin almaya durmuş. Ona da bir selamlar. Yo, yıkatıyormuş arabasını. Evet, köprüye geldik arkadaşlar galiba. Ey be. Bayrağımıza bak, bayrağımıza, Türk bayrağımıza. Burada biraz agresif kullanacağım. Benim eski aracım daha hızlı gidiyordu da. Bunun şeyi, motor kapasitesi 127'de kalıyordu o. Bu bilmiyorum. Bu araç biraz daha gidebilir. 128 olabilir. Gidebilir. O hızlı hızlanıyordu. 120'yi görüyordu. Bu az yavaş yani. Nedenini de çözemedim. Herhalde o çift şeydi. O yüzden olabilir. Tekerli arkadan. Bilmiyorum ya. Mavin Osman. Arkadaşlar bunun adını Osman mı koyalım, Mahmut mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim tercihim Mahmut. Osman diyorum bilerekten. Mahmut. Mahmut koyalım bence. Mahmut gibi tipi var. Bence de ya, Mahmut koyalım. Değil mi? Mahmut olsun. Mahmut, Mahmut. Bundan sonra Mahmut koyalım. Mahmut diyelim. Büyük araç yerine gireceğiz. Buradan arkadaşlar. Bir sıkıntı çıkmazsa yani yavaş girelim. Belki bir şey vardır. Varmış. Yokmuş. 4 tane Allah. Allah'a emanet. Beyler dünyadan attı beni. Bu oldu. Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum.
Küfür var arkadaşlar. O buradan gireceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Yolcuların memnuniyeti. Yemek.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Kaza yaptık. Maalesef.
Afiyet olsun.
Araba çok güzel raylanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben nerede oturuyorum diye sorarsanız ben Karadeniz Mahallesi'nde 140 sokakta oturuyorum. GOP yani. Şöyle sinyalimizi de verdik. Arkadaşlar gerçek hayatta motorla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Onunla motorla da bir video çekeriz. Güzel olur. Şöyle basalım. Taksi, ne yapıyorsun taksi? Çarpıyorduk taksiye de. Arkadaşlar geldik. Sonunda gelebildik daha doğrusu. Şuradan. Galiba en arka benim ya. Yok ya, orada da vardı birkaç kişi. Otobüse bakın ya, maşallah. Bak ya abi, hızlı gitmenin ne anlamı var ya? Ben de mi basayım illa? Gaza geliyorum, ben de basıyorum ya arkadaşlar. Tamam, geldik buraya arkadaşlar. Hoppa, vurmadan geçtik. Buradan mı? Evet, buradan. Vallahi harita doğru göstermiyor gibi ama bilmiyorum. Tünel gibi bir yerden geçiyoruz arkadaşlar şu an. Çok çok kastı. Evet. Neredeyse oyun çökecek gibi. Abandım gaza vallahi.
Arkadaşlar bu otogar da güzelmiş ha. İstanbul'a sefer. İstanbul'un şeyi otogarı. Güzelmiş arkadaşlar vallahi. Ne diyeyim. Geldik. Nereye koyacağız? Şuraya. Evet, aracımız böyleydi. Sizlerle olan yolculuğumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.